Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar üç tur Ares'i tamamladık. Onun kristallerini açacağım ve yol hakkında bazı e, planlarımı size paylaşacağım. Plan diyeyim daha doğru olur. E, daha doğrusu kimleri kullandım onları göstereceğim. E, ilk yolumuzda arkadaşlar şu kadroyu kurdum. Nerede silkimiz bizim? Burada. Başlayalım. En sol yolda arkadaşlar bu kadroyla gittim. Hulk'inki kimi kullanmıştım burada? Silk'i çok rahat bir şekilde tekledim. Absorbing Man'i arkadaşlar Hulk'ı kullandım. Hulk bende şu anda R iki. iki veya üç diriltme gitti arkadaşlar burada. Ee, Cezil Demir'e, gerçi bunu canlı yayında oynamıştım yanlış hatırlamıyorsam ya. Burayı canlı yayında mı oynamıştım? Herhalde canlı yayında oynadığım yer arkadaşlar. Ama olsun, yine de bir bilgilendirme olsun. Rezil Demir adamı yanlış hatırlamıyorsam tekledim. Onslaught hmm, biraz sıkıntı yaratmıştı. Jessica Jones'a belki bir tane falan diriltme harcadım. Jabari'yi tam net hatırlamıyorum arkadaşlar. E, bunlar hep Silk, e, Jessica'yı Silk'le aldım zaten. Onsu da Silk'le aldım yani genel olarak. Bu şekilde arkadaşlar zaten ilk yolu dediğim gibi canlı yayında oynamıştım. E, şimdi gelelim Nebula yoluna arkadaşlar. Nebula yolunda şöyle bir bakıyoruz. Nebula yolu için arkadaşlar sadece bir Sentry aldım. Kadro bu şekilde. Hiçbir değişiklik yok. Arkadaşlar Sentry ben de R bir'de sırf bu yol için R üç attım. Pardon, R dört attım. Sentry var ya, çok güzel gidiyor. Sade oynamanız gereken siper ağır. Bak burada e, Nebula'ya karşı siper ağır saldırı oynuyorsunuz. Zaten durmadan e, bir yeşil takviyesi var onun. Neydi ya? Siper miydi neydi? Bulmark yazıyor. Ondan kasıyor. Devamlı da zayıflatıcı atıyoruz. Kolay bir şekilde alıyor. Yani gerçekten Sentry eğer yedi yıldız yılbaşında mıydı? Tabi anahtarlardan yakalayanlar için büyük bir avantaj. Kopya özelliği de yok edilmezlik veriyor. Yani kopyasız da her türlü iş görür arkadaşlar. Ee, Kuzey Yıldızı'nı arkadaşlar bunu fotonla aldım. Foton bilindiği üzere orta çaplı saldırıları ıska geçmiyor arkadaşlar.
En kolay zaten bu kadroyla tabii ki yok edici oldu arkadaşlar. Silk'le çok rahat bir şekilde kestim. Tekledim bunu. Tabii benim ezeli düşmanım Foton biraz beni zorladı. Bir iki üç tane diriltme harcamış olabilirim bunda. Ee, bunu da arkadaşlar kesinlikle şeyle kestik tabii bunu da. Sentry ile kestik. Burada da belki birkaç tane diriltme harcamış olabilirim. Egan fazla zorlamadı arkadaşlar. Onda da ya bir tane ya iki tane diriltme harcadım. Bu şekilde burayı da kadrom bu şekilde. Şöyle gösterelim. Sentry, Silk ve Photon oldu yani bu yol için. Evet, son oynadığım yolda arkadaşlar bugün oynadım. Mutant Mystic yolu. Şöyle bir alalım ekibimizi. E tabii ben de ekstradan fırtına olduğu için bir tık avantajlı gibi oluyoruz ama maceraya başla diyelim. Örümcek domuz arkadaşlar fark etmez. Herhangi bir hero ile kesebilirsiniz. Yani hiç panik yapmanıza gerek yok. Direkt siper ağır saldırı oynayıp L üçe gidip güç iğnelerini ona yansıtarak da öldürebilirsiniz. Veya yüz-, aslında bir tane video çektim. Onu atsam atar, atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum. Belki de atarım o videoyu. Örümcek domuz dövüşünü oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Vision arkadaşlar, e, Amerika Chavez'le aldım. Ondan sonra malum, e, Anilus'u da şeyle aldım. iki üç diriltme harcadım. Hiç kasmadım yani, kendimi zorlamak istemedim. Vision'da da ya bir tane ya iki tane diriltme kullandım. E, Fırtınayı da Anilus'a karşı kullandım. Onslaught, Köstebek Adam. Köstebek Adam iğrenç oynadı ama arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Özel saldırı atmıyor, bir şeyler yapıyor. Malum özel saldırı atmadığı için hasar da veremiyoruz. Biraz zorladı bu. Ee, neydi bunun adı ya? Danny Monster'ı da fırtınayla falan kestim. Karışık yani. Tigra'yı da genelde şeyle aldım arkadaşlar. Fırtınayla aldım. Zayıflatıcı bağışıklığı olduğu için arkadaşlar, o yüzden aslında Onslaught çok iyi giderdi ama maalesef zayıflatıcı bağışıklığı olduğu için onu kullanamadım. Neyse arkadaşlar, üç turumuzu attık. Şöyle bir stoğumu da göstereyim. üç turum kaldı. Şöyle bir ana sayfa yapayım. on tane yüzde yirmi var. dokuz tane yüzde kırk. üç tane de bu neydi ya? yüzde altmış olması lazım. yüzde altmış. dört tane de takım diriltmem var.
Yani biraz diriltme kasıp biraz e, dördüncü tura gireceğiz inşallah. Önce gelelim şöyle bir kristallerimizi açalım. İnşallah istediğimiz bir şuradan öncelikle şeyi açacağız. yedi yıldız uyandırmamız oluştu. Şuradan bir kozmik gelirse müthiş olacak. Direkt yılanı uyandırırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Beceri de gelse olabilir aslında bir tık ama. Bullseye'yi uyandırabilirim. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Uzun zaman sonra böyle bir kristal açılımı gerçekleştirdik ya. Vallahi billahi ya. Aylar yıllar olmuştu. Evet, şimdi yedi yıldızımıza gelelim arkadaşlar. Önce normal yedi yıldızımızı açalım. Bakalım buradan kim verecek. Şöyle aşağıdan geçenlere bakıyoruz. Pek bir fikrim de yok. Aslında yılan geçiyor ama ver bir yılan da uyandırmamız elimizde kalsın ya. Gözünü seveyim. Attuma enteresan. Attuma artık herhalde e, R üç atmak farz olmaya yolunda gidiyor yani altmış kopya ya. Bunun kopyası önemli yani. Yüksek kopya oldu mu savunmada biraz sıkıntı yaratabiliyor. Güzel. Yani kötünün güzeli ne diyeyim yani, bunda bir şey diyemiyorum tam olarak. Bunu da buraya koymuşlar. Yanlışlıkla basıyor millet, kredileri gidiyor. Daha değişik bir yere koyabilirlerdi aslında onları. Önce şu mutantımızı açalım hadi bakalım. Genelde bunlardan çöp hero'lar geliyor arkadaşlar. Yani böyle kristaller genelde çöp çıkıyor ama bakalım. Ters, ters manyel yapalım. Ne isteriz buradan? Colossus'un kopya olması iyi olur. Colossus gelebilir. Sunspot'um yok. Sunspot gelebilir. Ah be. Megasonic gelseydi bari. kırk kopya oldu. Havok'um güzel. Kötünün iyisi. Havok'un kopyası da fena değil. Şimdi gel gelelim şimdi Tekno sınıfına. Şöyle bir Tekno sınıfında neyimiz var ya bizim?
Gerçi burada çoğu hero yok herhalde. Neyse, belki bir Red Skull gelir. Red Skull'ı yakalamak mühim. Red Skull'ın gelmesini isterim. Veya ne, koruyucunun kopya ol- olabilir. Warlock olabilir tabii ya. Warlock. Warlock, Kızıl Kafatası, Prowler. Daha sonrasında da artık gelirse kopya olarak koruyucu isterim burada. Punisher'a bak ya. Kurtuluşun yok diyor. Evet, cezalandırıcı iki bin doksan dokuzda yakaladık. Değişik bir o. Bu da arkadaşlar e, Store mağazasından geldi. Alabilirsiniz siz de. Şöyle otomatik açayım burada. İki tane beş yıldız. Kendall'a selamlar olsun. Adama yedi yıldız çıkmış, beğenmiyor. Bak bize beş yıldız geldi. Evet. Gelelim şöyle hemen şampiyonlarımıza. Reis'i uyandıralım ya. Nerede bu reis? Burada adam yani. Muhteşem oldu gerçekten. Turnayı gözünden vurdu. on dört tane şeyimiz var. Taşımız var. Taşı bir yerlerden buluruz artık. E, bak şöyle bir sto, sto gelelim şuradan. elli tane mutant taşım var. Bakalım kimlere kullanabiliriz burada. Tabii ki Onslaught'a şöyle bir yüz yetmiş kopya yapalım. Aslında dominoya da basabilirdim bunu. Teknoları şu anda kullanmayacağım. Bu neymiş? Foton. Fotonu şöyle bir yüz doksan. iki yüz kopya yapayım şu fotonu ya. İlk iki yüz kopya R üç şampiyonumuz olsun. Hadi bakayım. Güzel. Teknolara baktığımızda burada da yüz kırk var. Şurayı da aslında iki yüz kopya yapabilirim ama çok şu bakmam lazım kopya özellikle. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.